Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün cupcake tarifini sizinle paylaşacağız. Kek için malzemeler: 1 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1,5 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 8 yemek kaşığı tepeleme un, 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Krema için malzemeler: 3 su bardağı süt, 2,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tepeleme nişasta, 4 yemek kaşığı şeker, 1 poşet krem şanti. Kek yapımı için derin bir kaba 1 adet yumurta, 1 çay bardağı şekerimizi alıyoruz. Şeker eriyip köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1,5 çay bardağı süt ilave edip çırpıyoruz. 1 paket vanilya, 2 paket kabartma tozu, 8 yemek kaşığı tepeleme ununu da ilave edip iyice çırpıyoruz. Güzel bir kek kıvamı aldı. Cupcake kalıplarına 2 yemek kaşığı olacak şekilde harç dolduruyoruz. Kalıplarda 1 santim kadar boşluk kalmalı. Bizim kalıplarımızda 12 adet kek çıktı. 175 derecelik fırında kürdan testini geçene kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi keklerimiz pişti ve biraz soğumasını bekliyoruz. Cupcake kreması için boş bir tencereye 3 su bardağı süt, 2,5 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tepeleme nişasta ekliyoruz. Ocağın altını açıyoruz, sürekli karıştırarak koyu bir krema kıvamı alana kadar pişiriyoruz. Kremanın soğumasını bekliyoruz ve yine derin bir kaba alıp çırpıyoruz. Kremaya bir paket krem şanti ekliyoruz. Bu arada ayrıca süt eklenmeyecek. 3-4 dakika kadar çırpıyoruz. Eğer renklendirmek isterseniz kremamızı ayrı kaplara bölüp renklendirebilirsiniz. Cupcake'lerimiz soğudu, kremamız hazır. Krema torbası ya da krema pompası ile istediğimiz gibi şekil verebiliriz. Yapımı biraz zahmetli ama lezzetli görünüyor, öyle değil mi? Afiyet olsun.